Alınan, edinilen bilginin gelişmeye açık olduğu, seviyenin bir basamak daha arttığı, kendini tanıma ve uygulama yolunda acemiliğin hız kaybettiği ikinci seviye. Merhaba sevgili arkadaşlar, ben Yektug Mat Yasin Kara. Değerli arkadaşlarım, permütasyon, kombinasyon, olasılık, kuşak denemelerinin çözümüyle karşınızdayım. Çok soruldu. Bu kuşak denemelerini ben yazdım arkadaşlar. Kolaydan zora gidiyor. Deneme 3'teyiz. Hala acemilik birazcık hız kaybedecek. Deneme 3'ten sonra artık bildiğiniz sınav soruları tahmini geliyor. Deneme 3'ten sonra full sıra sınav için soru tahmini değerli arkadaşlarım. Bu ilk 3 denemenin amacı konuyu özetlemekti, konuyu pekiştirmekti. O zaman ne yapalım? Çözümlere geçelim. Arkadaşlar bu sorumuz bir permütasyon sorusu. Bize ne diyor? 4 kız 5 erkeğin bulunduğu 9 kişilik bir ekip düz bir sıraya yan yana oturacaktır. Buna göre erkek öğrenciler yan yana olmak şartıyla kaç farklı şekilde oturabilirler? Bakın arkadaşlar, erkek öğrenciler yan yana olacak. Peki biz bu soru tarzında ne yapıyorduk? Erkek öğrencileri şöyle güzel bir şekilde şokluyoruz arkadaşlar. Onları tek bir blok olarak düşünüyoruz. Sonra 4 tane de kız öğrencimiz var. Onları da şöyle yazdım. Şimdi arkadaşlarım burada kaç tane blok var? Bakın 5 erkeği birbirinden ayırmayacağımız için onları bir bütün olarak düşünmeliyiz. Siz artık bir bütünsünüz, ayrılamazsınız diyorum. Fakat bu blok olarak aralarda dolaşabilir. O zaman bir blok burada var. 2, 3, 4, 5. Bakın dikkat edin, 5 tane blok var. O yüzden bu 5 blok yan yana kaç farklı şekilde sıralanabilir dediğimiz zaman konu anlatımında söylemiştim. Ne yapıyorduk? 5 faktöriyel diyoruz. Fakat buradaki erkekler kendi arasında yer değiştirebilir mi arkadaşlar? Yer değiştirebilir. Çünkü bana bunu şart olarak diyor ki erkekler diyor yan yana bulunsunlar. Tamam, erkeklerin yan yana bulunmasında bir sıkıntı yok ki. Yine yan yana bulunuyorlar. O zaman ne olacak arkadaşlar? 5 erkek 5 faktöriyel şeklinde sıralanabilirler yan yana. O zaman bu sorumuzun cevabı ne olacak? 5 faktöriyel çarpı 5 faktöriyel olacak. Aynı soru arkadaşlar bize kitap olarak sorulabilirdi. Mesela fizik kitapları, kimya kitapları olarak sorulabilirdi. Birbirinden farklı işte fizik kitapları bir arada olacak şekilde sorulabilirdi. Yani burada olay örgüsü değişerek bu soru karşımıza gelebilir. Ama konunun en temel mantığı bu arkadaşlar. Arkadaşlar şimdiki sorumuz bir kombinasyon sorusu. 9 tane nokta verilmiş. Bu noktalardan rastgele 3 tane seçilerek kaç farklı üçgen oluşturulabilir diyor. Bir tane oluşturalım. Görün arkadaşlar. Ben mesela şunu, şunu ve şunu seçseydim. Şöyle bir üçgen oluştursaydım olur muydu? Çok güzel olurdu. Peki ben buradan ne yapıyorum? 3 nokta seçeceğim. Çok güzel. Peki benim her seçtiğim nokta üçgen oluşturur mu? Soruma tekrar cevap verin. Benim seçtiğim her 3 nokta üçgen oluşturur mu? Bakalım. C'yi, D'yi, E'yi seçsem çiz. Bak oluşturmuyor. He, üçünün doğrusal olmadığı noktalar üçgen oluşturur değil mi? O zaman ben bu 9 tane noktadan 3'er tane nokta seçeyim. Fakat bu doğrusal olanlara atayım. Mesela E, F, G. Burada 3'ü doğrusal değil mi? Bu üçüyle yapabileceğim üçlüyü atayım. Eksi.
A, B, C, D, E. Bu 5'iyle yapabileceğim üçlü kombinasyonları atayım. A, E, H, G. Bu dördüyle yapabileceğim üçlü kombinasyonları atayım. Niye? Onlar üçgen belirtmiyor. Arkadaşlar şunu hesaplıyorum hemen. 9, 8, 7. Bak 3 kere açtım. 3'ü de açıyorum. 3, 2, 1. Bak sistem bu. Sisteme dikkat edin. Burada kaç yazıyor? 3 mü yazıyor? O zaman 9'u 3 kere açıyorsun. 9, 8, 7. Bunu da bitene kadar açıyorsun. Tamam. Eksi 3'ün üçlüsü kaç arkadaşlar? 1. 5'in üçlüsünü hesaplayalım. 5, 4, 3, 3, 2, 1. Ne geldi arkadaşlar buradan da? 5 kere 4 20, 2'ye böl. Burası 10 geldi. Devam ediyorum. Eksi 4'ün üçlüsü ne arkadaşlar? Aşağısı yukarıdan 1 azsa o zaman buradan 4 geliyor. Buradan da 1 geliyor. Peki şurayı hesaplayalım. 8'i 2'ye böl 4. 9'u 3'e böl 3. 3 kere 4 12. 12 ile 7'yi çarp 84. Peki arkadaşlar ne yapacağım o zaman? Bunları çıkaracağım. 84'ten 1 çıkarın. 83. 10 çıkarın. 73. 73. 4 çıkarın arkadaşlar. 69. O zaman cevabımız ne olacak? Edirne seçeneği 69 olacak. Bakın bir daha söyleyeceğim orayı. Özellikle mantığı otursun. Ben şimdi bu 9 noktadan 3 tane nokta seçiyorum. Bu sistem görmez arkadaşlar. Direkt seçer. Her üçlüyü seçer. Mesela C'yi D'yi seçer. Ben 3 tane nokta seçtim der. Tamam ama bu seçtiği nokta üçgen oluşturuyor mu? Oluşturmuyor. O yüzden diyorum ki ben bu 9 noktadan 3 tane nokta seçtim ama üçgen oluşturmayanları atmam lazım. Peki 3 tane oluşturmayanlar hangileri arkadaşlar? Şu 5 taneden seçtiğim üçlüler. Şu 3 taneden seçtiğim üçlüler. Şu 4 taneden seçtiğim üçlüler. Bunlar üçgen oluşturmadığı için bu hesabın içinden atıyorum. Arkadaşlar burası 84 geldi. Bu 1 geldi. Şurası 10 geldi. Burası da 4 geldi. Çıkardığım zaman ne geldi? 69. Cevap Edirne. Arkadaşlar bu sorumuz böyle sınavın tadını ufaktan hissettirebilecek bir soru. Şimdi dikkat edin, 4 korku, 6 gerilim, 5 komedi filminin arasından her tür filmden en az bir filmin olduğu 4 film seçilecektir. Türleri aynı olan filmler kendi aralarında özdeş olmadığına göre bu seçim işlemi kaç farklı şekilde yapılabilir? Şimdi arkadaşlar yani korku filmleri birbiriyle aynı değil. Çünkü o zaman eğer korku filmleri birbiriyle aynı olsaydı ne olurdu? Tekrar permütasyona girerdi. Bunu parantez içinde belirteyim. Şimdi değerli dostlarım, her tür filmden en az bir olacak. Yani bir tane korku olacak. Bakın bir tane korku olacak. Bir tane gerilim olacak. Şöyle kor yazalım. Bir tane de komedi olacak. Tamam. Şimdi ama bana ne diyor? 4 film seçecek. Şimdi 4 film seçeceğine göre o zaman bakın 4 olabilmesi için 2 korku, 1 gerilim, 1 komedi olabilir. Veya bak şimdi dikkat et. Veya Bir korku, iki gerilim, bir komedi olabilir veya korku, gerilim, komedi. Bir korku, bir gerilim, iki komedi olabilir. Çünkü ne diyor bana? En az bir filmin olduğu 4 film seçecek. Bakın hepsinde 4 film var. Ve her film türünden de en az bir tane var. Tamam. Ne yapıyorum ben? Seçim yapıyorum değil mi? Ne yapacağım o zaman arkadaşlar? 4'ün ikilisi. Bak korku filmini nereden seçelim? Korkuların içinden. 4'ün ikili kombinasyonu. Olay bitmedi. O yüzden çarpı. 6 gerilimden 1 gerilim seçiyorum. 6'nın birlisi çarpı 5 komediden 1 komedi seçiyorum. 5'in birlisi artı 4 korkudan 1 korku seçiyorum. 4'ün birlisi çarpı 6 gerilimden 2 gerilim seçiyorum. 6'nın ikilisi çarpı 5 komediden 1 komedi seçiyorum. 5'in birlisi. Veya dediğim için arada artı vardı, bunu söylemiştim. 4 korkudan 1 korku seçiyorum. 6 gerilimden 1 gerilim seçiyorum. 5 komediden 2 komedi seçiyorum. Tamam. 5 komediden 2 komedi seçtim. Gayet güzel. Şimdi arkadaşlar bunu hesaplayacağız. 4'ün ikilisi 6 yapıyor. 6'nın birli kombinasyonu 6. 5'in birli kombinasyonu 5. Artı 4'ün birli kombinasyonu 4. 6'nın ikili kombinasyonu 15. 5'in birli kombinasyonu 5. Devam ediyorum. Artı 4'ün birli kombinasyonu 4. 6'nın birli kombinasyonu 6. 5'in ikili kombinasyonu kaç yapıyor arkadaşlar? 10 yapıyor. Buna dikkat edin. Şimdi hesaplayalım. 6 kere 6 36. 36 kere 5 ne yaptı arkadaşlar? 6 kere 6 36. 36 kere 5 ne yaptı? 180. 4 kere 15 60. 60 ile 5 çarpın 300 artı 4 kere 6 24. 24 ile 10'u çarpın 240 yapıyor. Ve bunları topluyorum. 180, 480, 580, 680, 720 Bursa seçeneği yapıyor arkadaşlar. Bakın. Çok ufak bir şekilde bir daha söyleyeceğim. Her tür filmden en az birinin olduğu 4 film diyor. 4 film seçeceğim ama hepsinden birer tane olması için ya bir komedi, bir gerilim, iki korku ya da bir korku, iki gerilim, bir komedi veya bir korku, bir gerilim, iki komedi. Veya dediğim için aralarda ne var arkadaşlar? Artı var. Artıları yazdım. Daha sonra seçim yaptığım için 4 korkudan 2 korku seçtim. 6 gerilimden 1 gerilim seçtim. 5 komediden 1 komedi seçtim. Daha sonra yazdım. Bunların hepsi kombinasyon hesabı arkadaşlar. 4'ün ikilisi 6 yapıyor. 6'nın birlisi 6 yapıyor. 5'in birlisi 5 yapıyor. Bunları tek tek yazdım. Şu işlemi de yapınca kaç buldum? 720 bulmuş oldum. Bu konunun mantığı bu arkadaşlar. Bakın yavaş yavaş oturacak. Her detayla ilgili soru bulacaksınız. Arkadaşlar bu soru bence sınavın tadında bir olasılık sorusu. Bakın samimi söylüyorum, sınavın tadında. Çünkü son yıllarda bu işlem yapma üzerine sorular bayağı sorulmaya başlandı.
Bu arada soru yine permütasyon, kombinasyon, olasılık denemelerimde olan bir soru. Şimdi Belgüzar rastgele seçtiği iki basamaklı bir doğal sayıyı 2 ve 3 ile ayrı ayrı çarparak çıkan sonuçları topluyor. Şimdi arkadaşlar Belgüzar rastgele seçtiği iki basamaklı bir doğal sayı diyor. Bakın bir tane iki basamaklı doğal sayı belirliyor. O zaman ben paydaya ne yazmalıyım? Paydaya tüm durumları yazacaktım değil mi? Peki iki basamaklı kaç tane doğal sayı var dostlarım? Kaç tane var? 10'dan başlıyor. 99'a kadar geliyor. Kaç tane sayı var? 99'dan 10 çıkarın. 89. Bölü 1 artı 1 kaç yaptı? 90 tane sayı var arkadaşlar. Bakın dikkat edin. 90 tane sayı var. Tüm durum 90. O zaman benim paydam ne? 90. Peki benim bu sayı istediğim sayı ne olacak arkadaşlar? Mesela ben burada AB iki basamaklı doğal sayısını belirleyeyim. Bakın AB iki basamaklı doğal sayısını belirleyeyim. Şimdi ben bunun rastgele seçtiği iki basamaklı bir doğal sayıyı 2 ve 3 ile ayrı ayrı çarparak çıkan sonuçları topluyor. Bu sayıyı bir 2 ile çarpıyor. 2 çarpı AB oluyor. Artı bir de bunu nereye çarpıyor? 3 ile çarpıyor. 3 çarpı AB oluyor. Ve bu toplam neye eşit arkadaşlar? 5 çarpı AB'ye eşit. Tamam. Yani böyle bir sayı oluşuyor. Bana da diyor ki bu sayının diyor çift sayı olma olasılığı. Ya şimdi bu sayının çift olabilmesi için arkadaşlar tek de neyi çarparsam çift olur. O zaman bu AB sayısının ne olması gerekecek? Çift olması gerekecek. Peki o zaman çift kaç tane sayı olduğunu bulmamız gerekmez mi? Gerekir. O zaman başlayalım arkadaşlar. 10, 12, 14. Bak iki basamaklı kaç tane çift sayı var? Devam ediyorum. Kaça kadar geleceğim ben? 98'e kadar geleceğim. Peki burada kaç tane sayı vardır? Son terim 98. İlk terim 10. Artış miktarı 2 artı 1. Ne geldi arkadaşlar? 88. 88. 2'ye böl 44. 1 ekle 45. Yani 45 tane sayı. Bakın arkadaşlar 45 tane sayı çift. O zaman tüm sayı neydi? 90. 45 bölü 90'dan ne gelir? 1 bölü 2 gelir. O zaman Belgüzar'ın toplam olarak ulaştığı sayının çift sayı olma olasılığı kaçtır? 1 bölü 2'dir. Yani bak şurada 2 ve 3 ile ayrı ayrı çarparak diyor ya, orada ufak bir detay var. Bakın zor bir detay yok. Ben de diyorum ki Belgüzar diyorum aklından AB sayısını tutsa, bunu 2 ile çarpsa 2AB, bunu 3 ile çarpsa 3AB, toplasa ne bulur? 5AB'yi bulur değil mi? Peki 5AB sayısının tek ya da çift olmasını belirleyen ne? AB. AB o zaman çift ise 5 çarpı AB'den ne gelir? Çift geliyor değil mi? O zaman benim seçtiğim bu sayının çift olma olasılığını sormuyor mu bana? Bunu soruyor. Peki iki basamaklı kaç tane çift sayı var? 10'dan başlayıp 98'e kadar olan sayılar değil mi? Evet. 98 eksi 10 bölü 2 artı 1'den ne geldi? 45 geldi. 45 tane istenen durum var. Peki tüm durum ne arkadaşlar? İki basamaklı bir doğal sayının seçilmesi. 10'dan 99'a kadar olan sayı sayısı ne? 90 tane sayı var.
45 bölü 90 oluyor. Bakın ufak bir hata yapın diye 44 bölü 91 seçeneğini bilerek koydum. Çünkü bazı arkadaşlar mesela buradan kafadan yapıyor. Diyor ki mesela 99'dan 10'a kadar kaç sayı vardır olayını 91 olarak hesaplayabilir. Ben de bu hatayı görün diye arkadaşlar özellikle bunu yaptım. Cevabımız Ankara seçeneği olacak.